Sen de mi arıcısın?
O hep kızım hocam. Diğer tarafta.
Nereden geliyorsun?
Yan tarafa Sayın Valim.
Şu ana kadar hep böyle biz Muş'umuzun tarım ve hayvancılık yönünü konuşurken daha çok işte hayvancılık, hayvansal ürün, etini, sütünü, yağını neyse onları da hayvancılık anlamında. Onun ötesinde de tarımsal deyince de işte şeker pancarı başta olmak üzere işte hububat, bakliyatgiller, kavun karpuz vesaire onları konuştuk. Ama
Biri aldı.
yüzde altmış beşi
Evet. Enerji, baraka, kovan
Muş'un e, bir güçlü olduğu alan da bu sahip olduğu flora ve fauna zenginliğinin sonucu olarak da sahip olduğu arıcılık potansiyeli. Bu anlamda da biz mütevazi ama güçlü adımlarla e, yol alıyoruz. E, bugün bölgemiz Türkiye'de en kaliteli çiçek ballarının yetiştiği e, bölgelerin başında geliyor.
daha az. Ama T B D K ile beraber şu anda herhalde bizim koloni sayımız elli dört bin. Yani arıcılar gidip orada eğitim görüyor ve on gün on beş gün.
Tamam. Muş da bu anlamda dört yüze yakın ticari anlamda bu işle uğraşan işletmecisiyle beraber e, bal piyasasında da ciddi anlamda da her sene daha güçlü bir şekilde de söz sahibi olmaya başlıyor.
Çok özür dilerim.
Son dönemde devam eden...
beş bin e, kovanımız, e, bunun yanında üç yüz doksan iki çiftçimiz yani işletmecimiz bununla ilgilenmektedir. Bu sene de az önce arıcılarımızla da görüştük. Özellikle arıcıların yine güzel bir e, verim beklemekteyiz. E, bu da e, bizim bu kapasiteye baktığımızda altı yüz tona yakın bir e, bal beklentimiz var. Bu da ilimizde de şu anda yüz altmış yüz seksen milyon arasında bir katkı sağlayacağı öngörülmektedir.
Buna dur bir fotoğraf çekelim. Dur.
Şu anda bulunduğumuz işletmede de hem T K D K e, işletmesinde hem de Tarım İl Müdürlüğü'nün e, destekleriyle kurulan ve şu anda dört yüz, dört yüz arı kovanımız mevcut ve bunlar da bugün de sağım yapacaklar. E, bu e, bereketli olmasını diliyorum.
Fazla bırakırsak boş kalır. Onun için bismillahirrahmanirrahim.
He, dolu dolu olsun.
Var.
Sen de gel tut ucundan. Eylem nerede ya?
Eylem.
Eylem.
Eylem Hanım. Eylem yıktı bir.
Eylem, gel, eylem neyse arı sokar diye.
Evet, bu kara kovan Sayın Valim.
Öyle mi?
Tabii kara kovan. Yani top...
Kovanla karakovanın ne farkı var?
Şimdi sen e, kara kovan dedik ki topraktan ve
Ana.
Valim bak bu
Buradan gidiyor.
Efendim zaten şey var.
Sayın Valim bu sağıma giriyor.
Biz
Ne demek sağıma girmek?
Bu bu süzme oluyor.
Niye bu?
Bu süzme oluyor Sayın Valim.
He. Bunlar işte kovan satıyorsun, bunu süzüyorsun.
Tabii bu kara kovan, bu petek aynı.
Geçen sene fiyatı yüz on sekiz, yüz sekiz Sayın Valim. E, kendilerini üç yüz, üç yüz kırka satıyorlar.
yüz yirmi beş.
Bu sene de yüz on sekiz, yani maliyetin altında e, fiyat belirt, belirttiler şu an. Yani gerçekten üreticimiz e,
Şöyle de çevireyim.
Hemen geçen hafta bir yerde olduğu yerde bilmiyorum. Ondan daha güzel.
Sayın Valim değil mi ya, ben iyi bir bağcıyım.
O daha yüksek.